Yaparken bir misal olsun diye söylüyorum. Kaç defa benim yanımda telefonu açmıştır. Ne soruyor biliyor musunuz? O sırada Haydarpaşa'nın rıhtımı yapılıyor. Bugün 9 tane konacak bloktan 9.sü kondu mu konmadı mı bunu soruyor. Niye? Yönetim üretimi böyle takip etmek mecburiyetindedir. Onun en güzel örneğini veriyordu onun için. O dönemdeki büyük kalkınma bu zihniyetle başarılmıştır. Cekcak macunuyla değil, mikrofondan mikrofona koşarak değil, bu meseleleri halletmek için Türkiye'nin yöneticileri şantiyeden şantiyeye koşacak. Ormandan madene, madenden sanayiye. Niçin? Asıl zenginlik burada yatıyor da onun için. İşte bizim muhtaç olduğumuz budur. Bu iş nasıl hallolur? Bu iş böyle hallolur. Lafı bırakacaksın, işe döneceksin, ilimle, inançla Cenab-ı Hakk'ın verdiği bu zenginlikleri paraya çevireceksin. Bak size hiç uzatmadan bugünkü durumu söyleyeyim. Bugüne kadar ormanlarımız 2,5 trilyon verirsen 25 trilyon üretim yapabilirsin. Şimdi bu yıl bu 2,5 trilyon verilmedi, benim meclisteki konuşmam odur. Onun için orman köylüsü de fakir, bu üretim de yapılmayacak ve de ağaçlarımız çürüyecek. Halbuki bak işte 8 milyon 856 bin verimli orman alanı. Hepsi 20 milyondur. Sanayi odunu 6, iyi baltalık 2,6. Toplam 8 milyon 800. Almanya'nınki 6 milyon. Bakınız size ormancılığa ait bir tek proje takdim ediyorum. Bugünkü 130 bin hektarlık kavak plantasyonunu 400 bin hektara çıkartırsak 135 milyarlık masrafa mukabil 8 trilyon gelir elde eder. Ne demek 8 trilyon? 1,5 milyar. Bu ne demek? %1,5 kalkınma hızı. İşte bu Batı taklitçilerinin bir yılda bütün Türkiye'de elde ettikleri kalkınma hızı şimdi %1,5. Demirel 1980'de kalkınma hızı eksi %1,5 olmuş. Şimdi 91 senesinin kalkınma hızı %1,5. %1,5 bunların temin ettiği kalkınma hızını milli görüş yalnız bir tek kavak projesiyle temin edebilir. Yalnız kavak. Hiçbir şey yok. Ne sanayi ne şu ne bu. Bir tek kavak projesiyle bu kalkınma hızı temin edebilir. Cenab-ı Hak bize bu kadar büyük zenginlikler vermiş. Biz büyük ağır sanayi hamlesini yaptık. Bir iki kelimeyle bundan başlayıp konuşmamı bitiriyorum. Bu ağır sanayi hamlesinde biz 14 tane şeker fabrikası kuracağız dedik. 7 senede. 18 tane çimento fabrikası, 32 tane makine kimya. Bak en çok makine kimya yük veriyor. Niye?
Uçağımızı, tankımızı kendimiz yapacağız. Kendi fabrikamızı kendimiz kuracağız. Başka türlü bağımsızlık olmaz da onun için. 6 tane demir çelik, 11 tane gübre, azot, 13 tane azot, affedersiniz demir çelik, 11, Sümerbank 22, Tümosan ne demek? Motor ve traktör fabrikası 5 tane. Temsan elektromekanik sanayi, yani jet motorları, türbinler, elektrik motorları vesaire, barajların makinaları. 11 tane tesis bunları yapacak Türkiye ve Müslüman ülkeler için. Testaş ne demek? Televizyonlar, kompütürler, bütün bunların devre elemanları. 3 tane fabrika yapacak. TUŞAŞ, uçak sanayi olacak. Taksan, takım tezgahı, tornalar, frezeler, 4 tane fabrika olacak. Gerkonsan ne demek? Fabrikaların hazır çelik konstrüksiyonları. Hazır gidecek, hemen monte edilecek. 6 ayda fabrika kurulacak. Bunlar ne yapıyor? 141 tane fabrika yapıyor. Organize sanayi bölgeleri ve küçük sanayi siteleriyle 200 tane tesistir. Buradan 51'i bitmiştir. Organize ve sanayi tesisleri 70 tanesi bitmiştir. 130 tanesi yarım kalmıştır. Organize ve sanayi sitelerini hesaba katarsak. Ama ne yazık ki bitenler de çalıştırılamıyor. Niçin? At sahibine göre kişner de onun için. İşte milli görüş heyecanı başladığı anda ki bu Refah Partisi'nin iktidara gelmesi en büyük devrimdir. Devrim sözünden kimse irkilmesin. Bak demin söyledim. Güler yüzle, yumuşak olarak herkesi zengin ederek bu değişiklik yapılacak. Bugünkü faizli bankaların yerine faizsiz para veren devletin bankaları çalışmaya başlayacak. Bu kadar basit. O zaman onlar faizle iş görmeyecek, kar ortaklığına dönmeye mecbur kalacak. Kimseye yasak yok, kimseye kapatmak yok. Her derdin çaresi vardır, siz çareyi helalinde arayınız buyurulmuş. Onun için her derdin en tatlı, en kolay çözümü vardır. Adil düzene geçildi, ülkenin bütün bu zenginlikleri, madenler, tarım, tarıma girmedim daha. Biz yalnız dünyanın hiçbir yerinde nadas kalmadı. Bugün 6 milyon hektara yakın arazimiz nadastadır. 4 milyonunu kurtarsak nadastan yılda elde edecek olduğumuz ilave gelir 3 milyar dolar. Cenab-ı Allah ne büyük zenginlikler vermiş. Rahmetli Faysal'ın söylediği doğrudur. Her sene baharda Cenab-ı Hak bize Suudi Arabistan'ın bütün petrolü kadar yeni zenginlik veriyor. Adam olup bunu paraya çevirelim. Bak size potansiyeli gösteriyorum. Maden, hatta 15 milyar dolar elde edebilirsiniz. Beceremediniz 7 milyar. 1,5 milyar elde edin.
Orman 5 milyar elde edebilirsiniz, 2 elde edin. Tarım en az 5 milyar elde edebilirsiniz, 2 edin. Hayvancılık en az yarım milyar öldürüldü. Bugün canlanması için ancak bu kadar hamle yapmak mümkün. Bunlar hep uzmanların projelerine dayanan özetler. Sanayi ne demek? Bugün Türkiye'deki bütün sanayi %70 kapasiteyle çalışıyor. Sanayinin yıllık getirimi %38 milyar dolardır. %70 kapasite, %100'e çıkarsa 10 milyar dolar artma olur. Bu kadarını başaramadınız. Yarı arttırma yapın. Yani müesseseler %75 değil 85 kapasiteye çalışsın. İşte size 5 milyar dolarlık yeni ilave gelir. Ağır sanayi 6 milyar dolardır demin söylediğim proje. Bunun üçünü gerçekleştir. Savunma sanayi ayrıca 6 milyar dolardır. Tank, uçak, üçünü gerçekleştir. Diğer projelerle de 5 tane gerçekleştir. İşte size yatırımların içinde 35 milyar dolarlık bir fabrika oldu mu onun nakliyesi, bütün yan hizmet ticaretleri, o da bir misli gelir temin eder. Her iş adam bunu çok iyi bilir. Onun için 35 milyar dolarlık yatırım üretimi demek, bir 35 milyar dolar da hizmet üretimi demektir. 70 milyar olur. Ayrıca Müslüman ülkelere biz en aşağı 5 milyar dolarlık müteahhitlik hizmeti yapabiliriz. Ama ne yazık ki Irak'a önce ambargoyu biz koyuyoruz. Ne büyük akılsızlık. Neymiş? Amerikan hoşuna gidecek. İlaç vermez, yemek vermez. 26 milyon Müslüman halkı şu bu safsatayla ölüme mahkum eder. Kuveyt'ten çekildiği halde bir yılda 38 bin çocuğun ölümüne sebep olur. Bir gemi CIA rapor eder, Türkiye ile İran'ın arası bozuldu. Halbuki İran'da yapacak ne çok işler var. Şimdi Libya'ya Amerika zulüm tatbik ediyor. Bütün Arap ülkeleri mahkemesiz yaptırım olmaz. Siz eğer uçaklarını yasaklarsanız biz bunu dinlemeyeceğiz diyor. Türkiye'den tek bir ses bile çıkmıyor. Tabii onlar da kahrediyorlar. Çünkü biz Kıbrıs Harbi yaparken önce yanımıza onlar koşmuştu. Böyle bir günde biz onlara alaka göstermezsek Amerikan hoşuna gitmez diye o da tabii yatırımını bize yaptırmaz. Politikalar hep ters çalışıyor. Eğer biz Müslüman ülkelerle iyi münasebet kursak bunlar kat kat yükselir. Müslüman ülkelerle ortak yatırım yapmamız mümkün. Bak Özbekistan Eylül ayına kadar altınları Moskova'ya veriyordu. Bir tek misal olsun diye söylüyorum, hepiniz de biliyorsunuz. Eylül'den sonra vermedi de ne oldu? Avrupalı Yahudi firmalar geldiler. Altınızı bize verin. İsviçre'de saflaştıracağız. Avrupa'da satacağız. Karı yarı yarıya böleceğiz dediler. Onlar anlaşma yaptılar Özbekistan'la. Özbekistan şimdi altını Moskova'ya vereceğine Yahudilere veriyor. Biz ne yapıyoruz? Biz uyuyoruz.
Orada oteller, bugün bir turizm şirketi kurulsa, Buhara'ya, Taşkent'e götürüyorum dese, şu mübarek aylarda bu millet orada yetişmiş büyük evliyaları sever, koşarak gider. Bugün orada bir otel 10 bin dolar. Gidenler biliyor. Uçaklar bedava. Yapılacak sonsuz iş var. Bu işleri yapsak 5 milyar dolar da bunlardan gelir temin edebiliriz. İyi bir yönetim Türkiye'de olursa 80